Altar ve Aybike. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hadi sizleri tanıyalım.
Altar Boğaçan Kavak, yirmi yaşındayım, hukuk öğrencisiyim. Kahramanmaraşlıyım.
Ne güzel, hoş geldin Altar.
Ee, ben de Aybike Yardımcıoğlu. Ee, tıp üçüncü sınıf öğrencisiyim. Ben de Kahramanmaraş'tan, Kahramanmaraşlıyım.
Ne güzelmiş. Efendim bir hukukçumuzla bir tıp öğrencimiz var.
Evet, evet.
Güzel. Bugün burada ortalık çok karışacak gibi hissediyorum. Harika. Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Kahramanmaraşlıyız.
Evet.
Siz orada mı tanıştınız?
Evet.
Evet, ortaokul arkadaşıyız.
Siz ortaokul arkadaşısınız. Aa ne güzelmiş. İkiniz de şimdi İstanbul'dasınız ama farklı üniversiteler.
Evet.
Evet.
Peki yarışmaya gelmek kimin fikriydi?
Aslında benim fikrimde bir kafede otururken, kahve içerken gel hadi başvuralım niye yapmıyoruz ki dedim. Ardından buradayız.
Tam bir şey cevabı değil mi? Z kuşağı. Kafede oturuyordum. Aybike dedim. Neden yarışmaya gitmiyoruz? <laughs> Kemal Bey bir anda kendimi burada buldum. Bu ancak böyle açıklanabilirdi. <laughs> Neden olmasın mı dediniz?
Evet, ben de neden olmasın dedim ve
Ne güzel demişsiniz. Arkadaşlar çok tatlısınız. Altar ismini de severim. Böyle bir Orta Asya'dan güçlü bir isim gibi sanki.
Evet.
Yarışmada da bu performansı bekliyorum Altar senden.
Umarım. Bakalım.
Bakalım dedi. Bakacağız. Sorular istediğim gibi gelirse. O zaman sizlere de bol şanslar.
teşekkür ederiz.
Arkadaşlar efendim Altar ve Aybike için birinci etapımızın ilk dört harfli lingo kelimesi ekrana geliyor.
Teşekkürler.
Bakalım ilk harfi neymiş, buyursunlar. Kelimemizin ilk harfi Ş.
Şifa, Ş I F A.
Şifa, hızlıca.
Şart, Ş A R T.
Deneyelim.
Aşkım böyle. Aşkım elim havada kaldı.
Ya fark etmedim.
Göstermesem oradaki sevinci görmeyecek. Böyle duruyordu. Güzel. Vallahi iyi başladık.
Yarışmanın başlangıcında telkinde bulundu, odaklan diye, o yüzden birazcık kaçırmış olabilirim.
Odaklan dedim. Odaklan dedim.
Bence güzel. Efendim Aybike'den bir uyarı gelmiş. Odaklan biraz diye. Altar aynen odaklı bir şekilde devam o zaman. Efendim Altar ve Aybike için birinci etapımızın ikinci dört harfli lingo kelimesi ekrana geliyor. Hadi buyursunlar. Kelimemizin ilk harfi P.
Posa, P O S A.
Gelsin.
Hmm.
Pile değil.
O A nerede olabilir?
Pile.
Gelsin.
P I L E.
Pile çok güzel. Hem süreyi tazeleriz hem de E'yi de verdi bize.
Hmm.
Aa, pa, pave, pane, pane.
Söyle.
Söyleyeyim mi? Pane. P A N E.
Pane. P A N E. Pane. Çok yaklaştık ama değil.
Pare, P A R E.
Bence de pare gibi geliyor. Olabilir mi?
A.
Değilmiş. Son hakkımızı iyi düşünelim.
Paye olur mu?
Söyle.
Paye. P A Y E.
Güzel bir deneme gibi. Paye olabilir mi? Neden olmasın?
Ya
Bak Aybike kendi bulduğu zaman kameralara poz veriyor. Sen bulduğun zaman hemen sevince geliyor. Bravo Altar. Bence doğru bir tavır. <laughs> O halde şimdi efendim Altar ve Aybike için bu etabın son dört harfli lingo kelimesi ekrana geliyor. Hadi buyursunlar. İlk harfimiz Y.
Yalı.
Yara. Y A R A.
Deneyelim.
Yalı. Olmaz.
Yeni. Y E N I.
Yeni. Neyi verdi bize? Türetelim.
Yine. Y Y I N E.
Yine gelsin, süreyi tazelemiş olalım.
Yono. Yuno. Yune.
Yont. Y O N T.
Yont. Neden olmasın? Uzun uzun bakacağım bugün Altar'a. Hiç şeklini bozmayarak. Efendim gördüğünüz gibi şu şeklini hiç bozmayarak. Sen lütfen çok iyisin. Altar'ı hiç bozma.
Okey, tamam.
Aynen. Çünkü sonuçta odaklan demiş Aybike. <laughs> Güzel. Şimdi bakalım puzzle kelimede ne yapacağız? Efendim Altar ve Aybike için birinci etapımızın dokuz harfli puzzle kelimesi ekrana geliyor. İpucu cümlemiz şöyleymiş. Şimdiki durum. İlk harfimiz H.
Hala.
Hali hazır.
Hali hazır mıdır? Neden olmasın?
Çok iyi, çok iyi.
Keyifli bir gün oluyor. Hali hazır cevabıyla birlikte Altar ve Aybike iki bin dört yüz liraya geldik. Efendim bin yedi yüz elli liradayız.
Evet. Evet.
Gayet güzel durumdayız.
Aynen.
Ayşenur?
Evet, bence de iyiyiz gayet.
Çok iyi durumdayız.
Daha yeni açılıyoruz.
Tabii ki.
<chuckles>
Bilal ve Atakan da iki bin dört yüz lirayla birinci etabı tamamladılar. Gayet güzel. Yarışma dozu ve eğlencesi bence müthiş bir gün devam edecek efendim. O halde ne yapalım? Lingo Türkiye ikinci etapla devam edecek. Lingo Türkiye'de ikinci etapımızdayız. Efendim bu etapımıza Ayşenur ve Medine ile başlayacağız. Çünkü kasamız birazcık böyle düşük kaldı.
Evet.
Ama tam da telafi edecek etap bildiğiniz gibi burasıdır.
Kesinlikle. Evet. Aynen.
Üç tane beş harfli lingo kelime soracağız. Her birinin değeri yedi yüz elli lira. Sonra puzzle kelimemiz var. Şahane bir kasa yapabiliriz. Ancak diğer masalarımızda hazır bir şekilde elleri butonda gözleri yolda bekleyecekler. Eğer beş haklarında o kelimeyi bulamazlarsa veyahut sözlükte olmayan bir kelime söylerlerse ben butonları aktif dedikten sonra hemen butonumuza davranıp o yedi yüz elliyi kendi kasamıza koyabiliriz. Bu arada Aybike böyle yaptı Altar'a. Buton görevini verdi yani, ben onu gördüm.
Sen bas.
Altar valla bilmiyorum. Yapacaksın hani buton buton ne gerekirse.
Niye ters oluyor
Artık mecbur.
Artık, <laughs> artık neyse. Aybike gerçekten e, bana bile beni bile ikna etti yani. Gel butona bas dese ben gider yaparım artık, yapacak bir şey yok. Tabii ki efendim bu şans size de gelecek. Bir de tatsız bir hatırlatmam var. Aybike istiyorsan bunu Altar'a iyice bir şey yapsın, beni dikkat dinlesin. Bu etapımızın sonunda kasası en düşük masamızda vedalaşacağız. O yüzden ne yapalım? Mümkün olduğunca o kasaları dolduralım. Olur mu hep beraber?
Evet.
Hepinize bol şanslar olsun.
Teşekkürler.
O halde şimdi Ayşenur ve Medine için bu etapımızın ilk beş harfli lingo kelimesi ekrana gelsin. Bakalım ilk harfi neymiş, buyursunlar. Kelimemizin ilk harfi Y.
Yalın. Y A L I N.
Deneyelim.
Yalan. Y A L A N.
Gelsin bakalım.
Aa.
Yazan. Y A Z A N.
Yazan. Y A Z A N. Sözcüğümüz yok. Butonlar şimdi aktif.
Yaman. Y A M A N.
Deneyelim efendim. Neden olmasın? Bir hatırlatma yapacağım tekrar. Ben butonlar aktifi bitirmeden önce ikiniz de denediğiniz için bu seferlik saydım. Ama ben butonlar aktifi demek durumundayım. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Evet, tamam.
Ufak bir şanssızlıktır bu.
Evet.
Evet.
Bir daha yapmayız.
<laughs> Aklımda da Yaman vardı. Tam onu diyecektim.
Ben de yavan mı acaba diye.
Yalan şeyden sonra dağıldım.
Hiç sorun yok.
<laughs> Aynen.
Olur olur. Bu etapta şimdi bunu telafi edeceğiz.
Evet.
Zaten o fırsat size de gelecek. Medine.
Bakalım inşallah. Evet. İnanıyorum. <laughs>
Efendim o zaman şimdi Ayşenur ve Medine için bu etaptaki ikinci beş harfli lingo kelimemiz ekrana geliyor. Bakalım ilk harfi neymiş? Kelimemizin ilk harfi E.
Ekmek. E K M E K.
Deneyelim.
Elmas. E L M A S.
Elmas. Gelsin bakalım. L var ama orada değil.
Eksen. E K S E N.
Bence iyi bir fikir.
Hı hı.
Eksen gelsin, yardım edecek mi bize? Ne yazık ki etmedi.
Eslem. E S L E M.
E S L E M Eslem. Butonlar aktif.
Aa.
Bir L'miz var yeri belli olmayan.
Erzak. E R Z A K.
Erzak. Deneyelim.
Bas.
Şimdi basalım butonumuza, süremiz işlesin. Bir L'miz dur ama nerede?
En sonunda olacak da.
Eşkal. E Ş K A L. Olmuyor ama.
Deneyelim eşkal ama.
Ama olsun.
O da değil.
Olmayacak galiba.
İyi bari.
Neymiş efendim?
Eylül.
Eylül.
Eylül mü?
Ah.
Çok da basit ha.
Eslem meslem gezindik ama Eylül diyebilsek
Gerçekten.
Evet.
oradan o kasaya onu koyma şansımız olacaktı. Evet, yine yakalayamadık. Şimdi artık ihtiyacımız var ama neyse kimseye de gitmedi bu sefer.
Evet.
Ayşenur, kendi kasamızı dolduralım mı artık?
Kesinlikle doldurmalıyız.
Kesinlikle doldurmalıyız efendim.
<laughs> Aynen.
O halde şimdi Ayşenur ve Medine için bu etaptaki son beş harfli lingo kelime geliyor. Hadi yakalayalım bunu.
Evet.
Buyursunlar. İlk harfimiz C.
Canlı. C A N L I.
Deneyelim.
Cebir. C E B I R.
Gayet güzel C bir.
Cazip. C A Z I P.
Cazip deneyelim bakalım bize yardım eder mi?
Yok.
Ne yazık ki. O R nerede olabilir?
R. R şurada. Cirit. C I R I T.
İyi bir deneme. Cirit olabilir mi? Neden olmasın abi?
Yok abi gel.